Kişisel olarak söylemek istediğim bir şey var. Yayını bununla kapatayım istiyorum. Ben askere gittiğimde cebimde e, Göğe Bakma Durağı adlı şiir vardı. Ve askerliğim boyunca da sürekli o şiiri okudum, okuyup durdum. E, bu benim için önemli bir konudur. Bir de şunun düşünülmesi lazım. Bugün evlilikler gerçekleşiyor, ilişkiler gerçekleşiyor. Ee, insanlar bir araya geliyorlar. Göğe bakma durağındaki o güçlü birliktelik duygusunu e, görmüşsünüzdür. Güçlü bağı, birliktelik duygusunu. Yani bugün insanlar resmi hukukun e, kuralları ve belediyenin eliyle evleneceklerine önlerine e, Göğe Bakma Durağı şiirini açsınlar ve şiirin altına taraflarca imza atsınlar e, ve bu şiirin içerdiği güçlü duyguyu, doğal, doğru, etkili duyguyu e, hissetsinler. Yani insanlar e, tuhaf törenlerle, e, tuhaf kıyafetlerle, milyarlar, trilyonlar harcayarak belediye eliyle evleneceklerine yasalar önünde bence Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı'nın altına imza atsalar ve bu şiiri anlasalar çiftler, birlikte olan insanlar, bence dünya çok daha güzel bir yer olurdu. Çok romantik, çok tuhaf yaklaştım konuya tabii ama e, ya da çok şiirsel yaklaştım konuya ama ben böyle düşünüyorum. Bir başka düşüncem de çok net bir şekilde dünyanın en güzel Arabistan'ı yazıldığı yıllarda anlaşılmış olsaydı dünya doğru kişilerce, yani doğru işe yarar bir şekilde anlaşılmış olsaydı dünya bambaşka bir yer olabilirdi. Türkiye bambaşka bir yer olabilirdi. Ondan eminim de dünyayı bilmiyorum. Ve mutlaka ama mutlaka okunması gereken şey Veys. Turgut Uyar'ın e, tiyatro oyunu olarak tasarlayıp devlet tiyatrolarına gönderdiği e, ve aslında yayınlanması bu kitabın, yani bu oyunun e, üç perde ve dört tablodan oluşan bu oyunun yayınlanması da iki bin on yedi yılını bulmuş gün ışığına çıkması. Veys'i okumanızı öneriyorum. Veysel Karani, efsanesi ya da efsane demeyeyim de oradaki yaşayışı anlamanızı ve onun işte Turgut Uyar'la özel bir teknikle Turgut Uyar onu hem günümüz hem geçmiş gibi e, yansıtmış tiyatro sanatına uygun bir şekilde. E, Veys'i de bulup okumanızı e, öneriyorum. Anlaşılması zor tabii. E, ama e, gayret edilmesi gereken en önemli e, ok- okuyup anlaşılıp içselleştirilmesi yolunda gayret edilmesi gereken en önemli eserlerden birinin, gün ışığına çıkmış eserlerden birinin Veys olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bugün çokça da dilim sürttü. Ee, sürçülisan ettikse affola. Turgut Uyar önemli bir e, karakter Türk şiirinde. E, kıymetini bilmemiz gerekiyor ve sürekli anmamız gerekiyor ve Turgut Uyar'ın yüzüncü e, yüz yaşına geldiği günlerde Turgut Uyar için belki bir sempozyum düzenlenebilir, belki.